Hazır mıyız?
Evet.
Evet. Peki o zaman hemen başlıyoruz. Sayıyoruz. Ve herkese kolay gelsin.
Hadi bakalım.
Beş, üç, iki, bir.
dört,
Başarılar. Başladık.
Şimdi ben büklüm çöreğinin e, hamuruyla başlayacağım. Ama iç harcına başlayalım önce ki vakit kaybetmeyelim.
Bak şimdi ne yapıyorsun biliyor musun? Profesyonel gibi bak. Geldin.
Yavaş biraz, her yere döktün, ziyan edeceksin.
Yok yok, ziyan yok. Bak böyle geldin. Bak şimdi bunları ince ince yapacaksın ki ondan sonra...
Şu an sen doğramıyorsun ki.
Şu an doğruyorum.
ama.
Bıçak çok keskin, sen merak etme.
Hayır bak böyle ver bana.
tamam, Bırak bana, bırak. Sen onu yaptın, yaptın mı sen?
ben bitirdim seni.
Tamam koy o zaman, yağını aç. Bak açmamışsın, o kendi kendine.
Ama daha yapmadın ki soğanı.
ocağı açmadan pişmez ki ama. Döküyorum.
Yavaş yağ sıçratma, şov yapma.
Çık oradan, çık. Hı. Böyle dışarıya. Bak şimdi. Karıştır bunu, karıştır. Korkma, korkma, karıştır.
Son on dakika.
Bak kızmaya başladı. Senin gibi.
Yakma sakın.
Bak senin gibi kızıyor, farkında mısın?
Ne yapıyorsun şu an?
Şu an e, soğanları kavurdum. Üstüne de rendelediğim havuçları ve patatesleri koydum.
Hı hı.
Pişiriyorum.
Berivancığım sen zeytin neden uzağa koydun?
Zeytine tikim vardı o yüzden.
Aa, Nasıl mesela?
Nasıl bir tik?
Mesela şöyle, olduğu sofraya oturamıyorum. Kokusuna dayanamıyorum, evet.
derece. Ama biz burada yemeklerimizde bol bol zeytin kullanıyoruz, çörekler falan. Nasıl yapacaksın?
Muhsin yardım edecek.
Ben yapacağım. <laughs>
Bana göstermeden yavaş yavaş.
O gözünü kapatır, ben yaparım.
Nasıl tiki olabilir ki bir insanın zeytine ya? Bak ben mesela şeftaliye tiki olanı gördüm. Böyle kaşınıyordu tüylerinden ama zeytine... Bunun... Bunun neyine tikin var?
Ağlayabilirim.
Gel, o kadar yo o kadar kötü mü?
Evet. Evet, çok kötü.
Hiç yemedin mi hayatında?
Hayır, yemedim.
Sen yiyor musun?
Ben yerim Hayır, o ne ne derse o.
Evlenince eve zeytin almayacaksın mısın? Ama şey çok güzel kız, baksana ekşi ekşi.
<laughs>
Şey tamam hadi yiyemiyorsun da görünce de mi bir şey oluyor?
Evet, bakamıyorum da.
İkisi de oluyor.
Peki bunu ne zaman anladın? Çocukluğundan beri böyle mi?
Hep böyle, evet.
Ama zeytin kötü bir şey değil ya, baksana. Ben severim vallahi. Ben bir oturuşta yarım kilo yiyorum biliyor musun? Ben senin ben senin aranı düzelteyim mi zeytinle? Bak, inci tanesi gibi.
Hayatım yapamıyorsan ben yapayım.
Hallediyorum hayatım.
Sen gel şey yap.
Eyvah. Neyse ben gideyim. Ama seni barıştıracağım zeytinle.
<laughs>
Bak, bak şu güzelliğe bak.
Seda Hanım, gelinimden ne istiyorsunuz?
Ay gerçekten bir şey kötü niyetle gitmedim biliyor musunuz? Ben onu zeytinle barıştırmak istedim. Zeytin güzel bir şey. Ekşi ekşi, sulu sulu.
Seda, insan evvela bir gider bir hoş geldin der.
Hı. Dedim.
Gittin, sataştın geldin. Kız sevmiyor zeytini, gözüne soka soka uğraşıyorsun.
Sataşmadım. Gerçe- gerçekten iyi niyetle gittim ama Gül anne.
Bilmem mi seni, tabii hep iyi niyetlisindir. Gözüne soktun zeytini kızcağızın.
Barıştıracağım ben onu.
Barışmaz.
Böyle rulo gibi oluyor. Biri önde, biri arkada duracak bu ruloların. Mesela bu önde ya, bu arkada bir tık.
Evet.
Şöyle.
Hmm, bak şimdi. Bunu koyacaksın ki böyle.
Çok koydun ama.
Ne demek çok koydun?
Hayır, hepsini kullanmayacak.
Ziyan olmasın. Yok.
Sen onu koy. Ama bir ş- Allah seni kahretmesin. Dur bir, onu sıcak koyuyorsun diye hamuru çürüteceksin. Kafam gitti ya. Sıcak koyarsan ona o hamur çürür ama.
Bu ne Seda?
Ya bazı şeyleri de kendin düşün.
Akın Allah aşkına.
Son üç dakika.
Çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Sen bana bırak.
Çok sıkma.
Sen yumurtayı şey yap. Tamam sen yumurtayı şey yap.
Çok sıkıyorsun.